Bu. Mavi beyaz kabloların bir hepsinin bir, bir yerde birleştiği, birleştiği soket.
Tamam.
Montaj yapacağımız soket. Bunu yerinden çıkartacağız önce.
Hatta soket numarası da yazar.
Aynen.
Ee, yirmi yedi X bir soketi.
Aynen.
Bu arada okuyorsunuz.
Evet.
Evet. yirmi yedi X bir soketi. E, sigorta kutusunu açtığımızda sağ üst taraftaki, hatta ilk ve tek soket sanki. Evet.
Aynen. Burada şu aralara ince bir tornavida sokup şu şekilde aralığını açıyoruz.
Şeyi, evet.
Şu şekilde açıldı.
Tamam.
Bu kısım açıldıktan sonra emülatörü beyaz kablomuzu mavinin hemen bitişiğine
Tamam. Evet.
şu şekilde, siyah kablomuzu ortadakine, kahverengi kablomuzu da beyazın hizasına takıyoruz.
Onun yanına. Tamam.
Bu soketi geri yerine takıyoruz.
Tamam.
Tabi şu şekilde bastırıp kapatıyoruz.
Elektriği başka yerden alacaksın o zaman. Bastırıp kapatıyorsun tekrar. Tamam. Dili serbest hale geldi.
Evet. Şu an dilini geri kapat.
Tamam abi. Hatta bir dakika. Şuradaki numara da bellidir. Bir dakika. Fark etmedi de önemli değil. Neyse. Şunu. Tamam abi, evet.
Tamam.
Yerine takıyorsun.
Aynen.
Oturdu yerine.
Aynen oturdu.
Tamamdır.
Şimdi yine en yakın artı ucumuz burada bulunmakta.
Onu da mı sana onu da soketin. Tamam, çok güzel.
Onu da soketten alalım.
İstersen bununla dili şey yaptır.
Olur.
Yani. Heh. Dili şey yapmadan çıkmıyor. Bravo. Tebrik ederim. Bu da ne soketi? R pardon.
A yirmi iki X üç.
A yirmi iki X üç soketi.
Aynen.
Tamam.
Bunda da aynı şekilde ince bir tornavidayı şu aralara soktuğumuzda
Dilini açıyoruz ki içeriye pin ucu girebilsin diye.
aynen öyle.
Mantık o.
İki taraftan şu şekilde.
Açtık. Pin ucu artık içine girebilir.
Burayı e, ekstra bir voltajı olmadığı için halihazırda mevcut voltaj olan ışığı aynen iki kabloyu birleştireceğiz.
Evet. İki kabloyu mu birleştiriyorsun abi? Nasıl yapıyorsun?
İç taraftan birleştireceğiz.
Hmm. İç taraftan. O şeyde şu an elektrik var o zaman.
Evet, burada direkt elektrik var.
O e, içeride ters dönmüş ince ince metal var. Onları düzeltti ki çıkabilsin diye.
Aynen.
Geri doğru. Kırmızı zaten her yerde elektriktir, artıdır.
Aynen. Yine de bir kontrol kalemiyle ölçelim. Ölçelim.
Evet. yirmi dört volt var.
Tamam. Aynen. Burada direkt yirmi dört volt.
Tamam.
Pinin şuradaki tırnağını hafifçe yok.
Kabloyla kabloları birleştiriyoruz.
Aynen. Şurayı hafifçe açacağız.
Tamam.
Dikkatli bir şekilde.
Kırılmasın.
Aynen. Var zaten yedi. Çok var.
Eyvallah.
Sorun değil. Diğer bir uca değmesin abi. Aynı şekilde bunu buraya.
Tekrar sıkıştırıyorsun.
Aynen.
Pense de olur. Bantla falan sarmaya gerek yok değil mi?
Yok, hiç gerek yok.
Zaten temas etti o artık.
Aynen. Herhangi bir şekilde geri çıkmıyor.
Tamam.
Tekrar bunu kendi yerine takacağız.
Aynı yerine takıyoruz.
Yerini de göster.
Geri zaten kahverenginin yanı.
Aynen.
Hatta yanında on üç rakamı var. Onu özellikle demin çektim.
Aynen.
Tekrar kilit sıkıştırıyorsun.
Taktık yerine. Tekrar kilidi şu şekilde.
Tık yap şöyle tık. Gördüm abi. Heh. Evet.
Bu kilidi de kapandı.
Aynı yerine takacak şimdi.
Aynen. Durduk. Emülatörümüzün ışıkları yanmaya başladı zaten.
Kontağı açalım.
Şu şey mi?
Şöyle karanlıkta görünüyor.
Hı, hı, tamam.
Kontağı açıyorum.
Tamam.
Ona şeye bas abi biraz anahtara. Heh. Gördük, reset, reset butonunu görüyorsunuz arkadaşlar.
Reset butonu burada.
Evet, siyah aynen.
Hemen pinlerin yanında.
Bastığım zaman resetledi.
Aynen, bastığımız zaman kendini resetliyor. Tekrar sıfırdan kod göndermeye başlıyor.
Evet. Şey hangisi sigortası şeyin? Şu anki mevcut besleyen sigorta.
Şu olması lazım da yine de bir kontrol edeyim.
Evet, tamam.
F yirmi üç numaralı sigortayı çekeceğiz.
F yirmi üç.
Evet. F yirmi üç şu beş amperlik sigorta.
Ha, beş amperlik. Tamam.
Biraz sert pensi yardımıyla bakalım.
Pensle çek ya.